İmansız ve idealsiz nesiller türettik, ürettik. Pusuda bekleyen yabancı ideolojiler, setleri yıkılan ırmaklar gibi yayıldılar Türkiye'ye. Bu sözümüzü not alın. Ve sevgili dostlar, medeniyet dediğin özgüven şaklabanlığı altında her türlü hadsizliği yapmak veya hoş görmek değildir. Medeniyet dediğin karşındakilere gösterdiğin saygı ile büyür ve yükselir. Şimdi diyeceksiniz ki Ramazan, sen bazen konuşurken çok saygılı konuşuyorsun, bazen de aşırı amiyane şey konuşuyorsun. Sokak ağzıyla konuşuyorsun. Sebebi şu: anlattığımız kadar değiliz.